Rabbimiz Celle Celaluhu'nun bizlere bahşettiği ve dahi bahşetmediği birçok şey kendisinin üzerimizdeki nimetlerindendir. Buna her sabah doğan güneş ve aslında geceyi bizlere bir dinlenme vesilesi kılan ve bizlere istirahat vesilesi kılan bir gece de dahil. Aile, sağlık, huzur ve belki şu değil mi meleyen kuzular, kuzucuklar, bunların hepsi aslında birer nimet. Öyleyse öten kuşta, uçan kelebekte ve yeşilin her tonunda da Allah diyebilmeli Müslüman kimse. Gelin şimdi Allah Celle Celaluhu'nun büyük nimetlerinden bahsedelim ve onun nimetlerini saymakla bitiremeyeceğimiz delilini Kur'an'dan dinleyelim. وَآتَاكُم مِّن كُلِّ مَا سَأَلْتُمُوهُ وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللّٰهِ وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللّٰهِ لَا تُحْصُوهَا إِنَّ الْاِنْسَانَ لَظَلُومٌ كَفَّارٌ. Rabbim bizleri nankörlerden yazmasın, kendine iman noktasında zulmedenlerden eylemesin.